Almak niyetindeyiz.
Ankara'nın tarihi mekanlarından Namık Kemal Mahallesi sit alanı olmasına rağmen afet riskli alan ilan edildi. Sivil toplum kuruluşları ve mahalleli karara tepkili. Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar mahalle muhtarını arayarak mahalleyi yıkmayacağız, restore edeceğiz dedi. Akşam saatlerinde Ankaralılar tarihi mahalle için meşalelerle bir yürüyüş yaptı.
Ankara'nın tarihi mekanlarından biri Namık Kemal Mahallesi, namı diğer Devlet Mahallesi. Meclis ve Genelkurmay Başkanlığı'na 100 metre uzaklıktaki mahalle, kentsel dönüşüm projesi kapsamında afet riskli alan ilan edildi. Karara tepkiler gecikmedi. Duruma Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar el koydu. Mahalle muhtarı Reyhan Altıntaş'ı telefonla aradı.
Sabah aradı bakanımız, Haziran'da boşaltılacağını, yıkım olmayacak, restore edileceğini söyledi.
Bakan Muhtar Altıntaş'a yıkım olmayacak, binaları restore edeceğiz dedi.
Bir toplantı düzenleyelim, hani ben dedim mahallede bayağı biz yani tedirginiz, herkes bir şey söylüyor. Siz de açıklama yapın. İlk ağızdan hani söyleyin falan dedik. Binalar dedi çok eski, çatılar bakımsız falan dedi. Buradaki oturanlar da mağdur etmeyeceğiz diye söyledi.
Ancak Altıntaş dava açmaya kararlı.
Biz tabii ki davayı açacağız. Yani süreç başlattık.
Birçok sivil toplum kuruluşu mahalle için verilen afet riskli alan kararını protesto etti. Ankaralılar mahallemizden vazgeçmeyeceğiz diyor.
Bizim sesimize ses versinler. Burayı gerçek değerini bulduralım ama burayı yaşatarak.
Yürüyüşe katılamayan mahalle sakinleri ışıklarını açıp kapayarak eyleme destek verdi.
Muğla'da Fethiye